Şeyma arkadaşımız bana yazmış. Abi 1000 takipçi atar mısın? Kanalına aboneyim demiş. Profiline gidiyoruz arkadaşımızın. Profiline geldik. Gördüğümüz gibi 2592 takipçisi var şu anda. 5 dakika sonra. Arkadaşımıza 1000'den fazla takipçisini gönderdik. 3719 takipçi oldu. Gösterdiğim adımları yaptığınızda sizler de kendi hesaplarınıza aynı şekilde takipçinizi gönderebileceksiniz. Arkadaşlar bu videomuzda bu hesaba 1000 tane takipçi göndereceğiz. Sizler de bu göstereceğim adımları yaparak kesinlikle kendi hesabınıza takipçi gönderebileceksiniz. Videoyu atlatmadan izleyin ki arkadaşlar kafanız karışmasın. İsterseniz videoyu duraklata duraklata da izleyebilirsiniz. O şekilde de adımları uygulayabilirsiniz. Şimdi gelelim bu hesaba nasıl takipçi göndereceğimize. Başta sağ üst köşedeki 3 noktaya basıyoruz. Daha sonra alttan profil URL'sini kopyala diyoruz ve bu hesabın bağlantısını kopyalamış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu anda izlediğiniz bu YouTube videosunun açıklama kısmına gelmeniz gerekiyor. Açıklama kısmına gelmek için başlığa bir defa tıklıyorsunuz ve açıklama kısmı çıkıyor. Oradaki linkten arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ve karşımıza sosyal hizmetimiz diye bir panel çıkıyor arkadaşlar. Sosyal hizmetimiz sosyal medya hesaplarınızı kolayca büyütebileceğiniz bir panel. Gelelim bu siteye nasıl kaydolacağımıza. Başta arkadaşlar şurada kullanıcı adı ve şifre diyor. Buraya kullanıcı adı ve şifre girmiyoruz. Biz şuradan üye ola tıklıyoruz. Üye ol yazısına tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada arkadaşlar kullanıcı adı diyor, e-posta diyor, telefon numarası, parola giriyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kolayca kaydolabilirsiniz. Ben kaydolmuştum ve şimdi kendi hesabıma gireceğim. Ben şu anda kendi hesabımdayım arkadaşlar. Sizler de giriş yaptığınızda sizleri böyle bir yer karşılayacak. Buraya geldiğimizde yeni sipariş yerinden arkadaşlar kategori ve servisi görüyorsunuz. Kategori yazan yeri bir defa tıklayalım şöyle. Kategoriye tıklıyoruz ve karşımıza çeşitli kategoriler çıkıyor arkadaşlar. Burada kendinize uygun bir kategori seçebilirsiniz. Biz şu anda Instagram garantili takipçi servislerini seçiyoruz. Instagram garantili takipçi seçtikten sonra alt taraftaki servislere tıklıyoruz. Servislerden de arkadaşlar servislerde aşağı doğru gittikçe servis kalitesi artıyor bu arada. Onun için arkadaşlar biz en alttaki servisi alıyoruz. Tamamen size kalmış, kendinize uygun serviste seçtikten sonra sayfayı yukarı doğru kaydırıyoruz. Karşımızda link, miktar ve ücret çıkıyor arkadaşlar. Link yazan yere demin kopyaladığımız bağlantıyı, yani kendi hesabımızın bağlantısını yapıştırıyoruz. Daha sonra alt tarafta miktar yazıyor arkadaşlar. Miktar yerine ise göndereceğimiz takipçi sayısını yazıyoruz. Ben 1000 tane takipçi gönderecektim arkadaşımıza ve ücret yazıyor arkadaşlar. Sadece 10 TL'ye 1000 tane takipçi almış olacağım. Sipariş ver dediğimizde hesabımıza takipçiler gelmeye başlayacak. Takipçi alabilmemiz için arkadaşlar buraya bir para yüklememiz gerekiyor. Şimdi gelelim nasıl bakiye ekleyeceğimize. Bakiye eklemek için arkadaşlar sağ üstte 3 çizgi görüyorsunuz. 3 çizgiye basıyorsunuz ve şuradan bakiye ekle kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakiye ekleye tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Burada arkadaşlar ödeme yöntemi yazıyor yani üstte. Ödeme yöntemine tıkladığınızda banka kartı ve kredi kartını seçebilirsiniz. Alt tarafta yüklenecek tutar diyor arkadaşlar. Yüklenecek tutar yerine ne kadarlık bir bakiye eklemek istiyorsanız yazıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim 20 TL yüklemek istiyorsunuz, 20 yazıyorsunuz. 40 TL yüklemek istiyorsanız 40 TL yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik bir 50 TL yükleyeceğim. 50 TL yüklediğimde arkadaşlar bunu istediğim gibi harcayabiliyorum burada. Şu anda 50 yazdım ve ödeme yap diyorum. Ödeme yap dediğinizde arkadaşlar sizi bir sayfaya yönlendirecek. Şimdi bekliyorum biraz. Ödeme sayfasına yönlendiriyor.
Ödeme sayfasına gideceğiz şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar burada kolayca ödememizi yani bakiyemizi eklemiş olacağız. Burada arkadaşlar card name, card surname diyor. Card name ve card surname yazan yere kartın üzerindeki ad soyadı yazıyorsunuz. Alt tarafta card number diyor. Kartın üzerindeki numarayı yazıyorsunuz arkadaşlar. Gereken diğer bilgileri de kolayca girerek buraya bakiyenizi ekleyip doyasıya harcayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.